Yukarıda konuşalım dayı. Siz burada bekleyin.
Ne oluyor yine?
Yok bir şey.
Kötü bir şey mi oldu Kamil? Kötü bir şey oldu değil mi Kamil? Ne oldu söylesene.
Tevfik.
Bir şey mi oldu Tevfik'e?
Ali öğrenmiş, yakalamış Tevfik'i.
Ezel halledecek ama değil mi? Ezel alacak değil mi?
Bunlar o kadar basit işler değil Şebnem. Şebnem nereye gidiyorsun? Gel buraya. Çıkmayın dediler.
Benim hatam. Vardı bir şey, gözümün önündeydi, görmedim.
Dur hele yeğen, dur, dur. Bizimkileri araştırıyorlar. Mesele doğru soruyu sormakta.
Nasıl öğrendiler Tevfik'i?
Nasıl mı öğrendiler? Senin açık vermeyeceğin kesin. Mesele kimden öğrendiler?
Dayı,
He.
neler oluyor?
Seni uyarmıştım yeğen. Birileri seninkilerin elinden tutuyor. Birileri seninkilerin gözünü açıyor ya. Yukarıdan yardım alıyorlar.
Senin düşmanların mı?
Şebnem!
Aşağıda bekleyin dedim Şebnem.
Hayır. Hayır, inmiyoruz bu sefer aşağı. Ezel, sen belki farkında değilsin ama biz de bu işin içindeyiz. Hayatımı falan tehlikeye atıyorum ben bu iş için. Her seferinde çocuk gibi çıkarma odadan bizi. Her seferinde çıkar istiyorsan ama bu sefer çıkarma. Lütfen.
Fena sıkıştık dayı. Zamanımız daraldı. Ali yarın akşama kadar dedi. Ali dediğini yapar.
Ali dediğini yapar da Tevfik dediğini yapar mı acaba? Tevfik seni seçti ama işini bitiremedi ha. Ali'ye bir şey yapamadı. Bu çocuktan Ali'ye zarar gelmez ya.
Ama Ali Tevfik'e zarar verir dayı. Ali artık Tevfik'i yaşatmaz.
Mesele yaşatmazsa değil ya. Mesele yaşatırsa. Tevfik seni biliyor değil mi ha? Mesele susarsa değil. Mesele konuşursa.
Konuşmaz Tevfik. Konuşturamaz yani kimse onu. Bence.
Sence ben de tanıyorum bu çocuğu biraz değil mi? Tevfik konuşursa korkudan konuşmaz. Tevfik konuşursa pişmanlıktan konuşur yeğen.
Yani dayı?
Yani yeğen, doğrusunu soruyorsan mesele onu kurtarmak değil, yok etmektir.
Ezel hayır.
Yanlışını soruyorsam?
Yanlışını soruyorsan yeğen, yanlışı zoru seçmektir. Sen zoru mu seçiyorsun? Benden haber bekle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öldürmeyeceksiniz değil mi? Bizden çünkü o.
Öyle mi?
Öyle tabii. Şimdi beni yakalasalar ne olacak? Doğrusu beni de mi yok etmek?
Konuşur musun?
O kerpeteni bir şıklatsın. O dakikada konuşurum. Ama Ezel bırakmaz beni. Bırakmazsın değil mi Ezel? Kamil bırakmaz beni. Tevfik bırakmaz beni. Siz bırakır mısınız beni?
Haber bekle benden. İki çay buraya. Bir de söyle.
Arkadaşlar, dayı yalnız konuşacak.
Dayı,
Ha.
bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Asıl düşmanı çok olunca yalnız kalması zordur dayı.
O zaman bırak elindekini, git buralardan. Biz de seni yalnız bırakalım kardeş.
Onun için geldim ben de dayı. Seni artık biraz tanıyorum ya ben de. E sen beni az evirip çevirmedin. Sağlam adamsın ha. Sen benim gördüğüm en sağlam adamsın.
Sağ ol yeğen.
Üstüne bir de Ezel'i koy. Herif şeytan gibi. Siz ikiniz bir olacaksınız bana karşı. Üstüme bahse girmez herhalde kimse. <laughs>
Doğrudur kardeş.
Bahar vardı. Hani akşam postu kurtarıyorduk. Yastığa kafayı vuruyorduk. Hayal ediyorduk be abi. O da yok. Tevfik vardı. Tevfik. O anlıyordu benim halden. Onunla da batırsak da sıcaktı. Yani güzel işte o da.
Şimdi ne var kardeş?
Şimdi bir bok yok.
Ha.
Ben bir başıma size karşı. <laughs> Gülerler lan. <laughs> Yani ben çok akıllı değilim de o kadar da aptal değilim. Siz ikiniz beni harcarsınız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani delilik de güzel de. <laughs> Ve bir noktada yani bir durmak gerek. Ne veriyorsanız alıp kaçmak <laughs> gerek. Doğru mudur?
Doğrudur.
İşte ben de onun için geldim dayı. Onun için geldim. Bir yere kaçmıyorum. Tevfiği de vermiyorum. Anlaşma da yapmıyorum. Neyiniz varsa koyun ortaya. Seni ilk gördüğüm gün ne dedin? Delikanlı yapacağını ulu orta yapana denir dedin. Odur o zaman dayı. Ölümüne.
Ölümüne.
Oh be!
Dayı?
Ezel, anlaşma olmaz ya. Bu çocuk sonuna kadar gidecek işin.
Yaşıyor mu Tevfik?
Yaşıyordur. Ama bu işin sonu belli.
Neredeler dayı, bulabilir misin?
O kolay ya. Bekliyor bizi. Hazırlık yapmıştır. Adam toplamıştır.
Dayı, gerekirse tek başıma girer çıkarırım adamı.
Saçmalama yeğen, bu işin şakası yok. Öyle çatapata olmaz bu iş. Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Bak Ezel, duydun mu beni? Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyoruz? Plan ne?
Şebnem, sen bir zahmet aşağı in be.
Plan falan yok Şebnem. Bu sefer Ali usulü hallediyoruz. Gidiyoruz, alıyoruz Tevfik'i. Kamil arabayı getir.
Şimdi mi? Şimdi mi gidiyorsunuz?
Yok, yarın.
Ama yarına daha çok var.
Şebnem, güven bana. Bırakmayacağım Tevfik'i.
Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Bir delilik yapmayacaksın değil mi Ezel?
Keşke bir delilik yapsam Kamil. Ezellik yapacağım. Asıl plandan saptım. Bahar'a bakayım derken asıl düşmanlarımı unuttum. Küçümsedim onları. Bir gün kafama bir çevirdim. Tek bir gün Kamil. Her şey dağılmaya başladı. Ali uyandı bir şeylere. İçeride Cengiz bile kıpırdanmaya başladı.
Eyşan?
En tehlikelisi de o. Eyşan şüpheleniyor artık benden. Plana dönmezsem sadece Tevfik'i değil hepimizi alırlar aşağıya. Aynı şey oluyor. Hep aynı şey oluyor. İşlerine girince unutuyorum.
Neyi unutuyorsun?
Arkadaşlarımın ne kadar tehlikeli olduğunu.